Az önce bir anne adayıyla konuşurken aslında uzun zamandan beri düşündüğüm ama tam olarak formüle edemediğim bir şeyi keşfettik beraberce aslında anne adayıyla. Her şey iyi gittiği zaman biz kaygılanıyoruz. Bu bizim toplumumuza özgü mü veya işte diğer insanlara da e, aynı şekilde diğer insanlarda da var mı tam olarak bilemiyorum ama en azından benim tanıdığım diğer yabancı toplumların çoğunda olmadığını biliyorum. Şöyle bir şey, her şey iyi gidiyor ama biz mutlaka sanki ters gitmesi gereken bir şey varmış da acaba e, ne zaman olacak, acaba ne zaman karşımıza çıkacak diye bunun kaygısını duyuyoruz. Halbuki gerçek bir sorun olduğu zaman bu kaygı ortadan kalkıyor. Biz belki de her şeyin iyi gitmesini hak etmediğimizi düşünüyor olabilir miyiz? Olabilir. Küçüklükten beri bazı alışkanlıklarımız, bize söylenen şeyler, işte çok gülme, ondan sonra işte tahtaya üç kere vur gibi, şu anda bilemiyorum başka neler var ama her şey iyi gittiği zaman kötü hissetme alışkanlığından bir an önce vazgeçmemiz lazım. Çünkü korkulan şeylerin çoğu hiç gerçekleşmiyor. yüzde doksanından fazlası, ben kendimden biliyorum. Endişelendiğim çoğu şey, yani çok büyük çoğunluğu gerçekleşme, gerçekleşmiyor ve biz endişelendiğimizle kalıyoruz. Bu hamilelik dönemi için de geçerli. Çoğu anne adayının kaygıları hiçbir zaman gerçekleşmeyecek olan kaygılar.